Merhabalar değerli meslektaşlarım. Apendiks hastalıkları ve cerrahisini konuşacağız. Appendix vermiformis çekumun bir uzantısıdır. Adeta böyle bir dil gibi çekumdan çıkar arkadaşlar. İmmünoglobulin A üretir ve SMA'nın ileokolik dalından çıkan apendiküler arter ile kanlanır arkadaşlar. Değişik lokalizasyonlarda olabilir. En sık bulunduğu lokalizasyon retroçekal lokalizasyondur. Ondan sonra pelvik lokalizasyon gelir ve devamında subçekal, preileal ve postileal lokalizasyonlarda da olabilir. Değişik lokalizasyonlarda olabilir apendiks. Akut apandisit dediğimiz bir tablo var. Bu apendiksin akut inflamasyonudur ve apandisit gelişmesinde en sık neden obstrüksiyondur arkadaşlar. Bakın burada bir kolonoskopi görüntüsü görüyorsunuz. Okla işaretlenen yer apendiks gidiyor. Apendiksi içeriden görüyoruz arkadaşlar. İşte bu lümen, bu daracık lümen gelir sıkışırsa, tıkanırsa bu apendiksin akut inflamasyonuna, akut apandisite neden olur. En sık da nedendir. En sık neden obstrüksiyondur arkadaşlar. Buraya gelir ne tıkar? Tabii ki gayta tıkar. Taşlaşmış sert gayta tıkar. Bunun diğer adı fekalittir arkadaşlar. Çocuklarda tıkayan en sık neden ise lenfoid hipertrofidir. Parazitlerden de özellikle Ascaris gelir buraya tıkayabilir. Bu da TUS'ta sorgulanmıştır arkadaşlar. Ascaris'in akut apandisit nedeni olduğu sorgulanmıştır. Obstrüksiyon dışı nedenlerimiz de var tabii ki. Özellikle yaşlılarda dolaşım bozukluğuna sekonder gelişen fibrozis akut apandisit nedeni olabilir. Yeni doğanda akut apandisit görüyorsam aklıma kistik fibrozis ve nekrotizan enterokolit gelmelidir arkadaşlar. Apandisit tabii ki ortamda bakterilerin çok görüldüğü bir hastalıktır. Bunu da sordular. Sırasıyla Bacteroides fragilis ve Escherichia coli görülür. En sık görülen anaerob Bacteroides'tir. En sık görülen aerob E. coli'dir arkadaşlar. En sık görülen anaerobu sordular, aerobu sormadılar. Dikkat! Akut apandisite bir visceral bir de somatik faz var. Visceral faz ne demek? İnflamasyon henüz serozaya ulaşmamış demek. Yani hasta ağrıyı iyi lokalize edemez. Umbilikus çevresinde belli belirsiz bir ağrı hisseder hasta. İnflamasyon ilerleyince ne olur? Serozaya kadar varır. İşte eğer bu inflamasyon serozaya varırsa hasta o zaman ağrıyı iyi lokalize eder. Sağ alt kadranda bir ağrı tarifler size. Bakın ağrı umbilikustan sağ alt kadrana doğru yer değiştirdi. Sağ alt kadrana doğru yer değiştiren ağrı apandisite özgüdür arkadaşlar. Akut apandisite muayene bulgularımız çok önemli. En değerli bulgumuz da defans. Bu istemsiz kas direnci demektir arkadaşlar. Hastanın sağ alt kadranında böyle bastırırsınız. Orada istemsiz bir kas direncini görürsünüz arkadaşlar. Defans en değerli periton iritasyon bulgumuzdur. Bunların dışında obturator testimiz var arkadaşlar. Appendix pelviste ise görülür. Obturator kasın birli bir hareketten sonra gelip apendiksi sıkıştırması ve hastanın ağrı hissetmesi prensibine dayanır. Nasıl sıkıştıracağız apendiksi biz obturator kasla?
Sağ uyluğu fleksiyonu alıp iç rotasyonu alacağız. Dolayısıyla eğer pelviste apendiks varsa, bu inflame ise apandisitse burada hastanın ağrısı gelişecektir. Buna obturator testi denir. Bir diğer kasa bağlı test ise psoas testidir. Iliopsoas kasının retroçekaldeki çekumun arkasındaki apendiksi gelip sıkıştırması prensibine dayanır. Nasıl yapacağız? Hastayı sol yanına yatırıyoruz. Bu sefer sağ uyluğu ekstansiyona alıyoruz. Hastada ağrı gelişirse psoas testi pozitiftir diyoruz arkadaşlar. Diğer bir bulgumuz bu soruldu. Dunphy bulgusu. Öksürmek de bu sefer sağ alt kadranda ağrı duyulmasıdır. Dunphy. Dunphy daha çok bu hapşırık gibi oldu ama buradan aklınızda tutabilirsiniz. Öksürmekle sağ alt kadranda ağrı duyulmasına Dunphy bulgusu denir arkadaşlar. Bir de Rovsing bulgusu var. Burada sol alt kadrana basıyorum. Hasta sağ alt kadranda ağrı hissediyor. Buna da Rovsing bulgusu denir arkadaşlar. Rosenstein bulgusu hastanın sol tarafına yattığında ağrısının artması demektir. Tenhorn bulgusu sağ testis aşağı çekildiğinde sağ alt kadranda hastanın ağrı duymasıdır. Aaron bulgusu ise McBurney noktasına bastırıldığında hastanın epigastrik bölgede ağrı hissetmesidir. McBurney noktası ne? Fotoğrafta 1 ile işaretlenmiş noktadır arkadaşlar. Umbilikustan sağ siyasa doğru bir doğru çiziyoruz. Bu doğruyu biz 3'e bölüyoruz. Sağ siyasa yakın 1/3 noktalık kesimde McBurney noktasıdır arkadaşlar. Peki akut apandisitte tanıyı nasıl koyacağız? Hemogramla başlıyoruz arkadaşlar. Hemogramda beyaz küre yani WBC 10 ila 17 bin arasındaysa akut apandisiti bize aklımıza getiriyor. Eğer WBC 17 binden yüksekse bu da perfore apandisiti, perforasyona uğramış apandisiti bize düşündürüyor arkadaşlar. Ultrason çok değerli. Eğer ultrasonda appendix 6 milimetreden genişse ve appendix'in etraf dokularında inflamasyon varsa bu da bize apandisiti düşündürüyor. Özellikle ultrason tetkiki çocuklarda ve gebelerde bizim hayatımızı kurtaran bir tetkik. Fakat akut apandisitin en güvenilir tanı yöntemi tomografi, bunu unutmayacağız, sordular arkadaşlar. MR ise özellikle ultrason negatif fakat apandisit şüphemizin devam ettiği gebe hastalarda kullandığımız yine hayatımızı kurtaran bir tetkik. MR gebelerde önemli apandisit tanısında. Bakın apandisitin ayırıcı tanıları, bunları da sordular arkadaşlar. En sık karışan hastalık akut mezenterik adenit önemli. Diğer karışan hastalıklarımızı da yine sordular, bunları da bileceğiz. Pelvik inflamatuar hastalık mantıklı. Akut gastroenterit, over kisti rüptürü ya da torsiyonu, Meckel divertiküliti zaten lokalizasyon olarak da akut apendikse yakın, Crohn hastalığı ve ektopik gebelik rüptürü ayırıcı tanılarımız da var. Bunların isimlerini tek tek bileceğiz arkadaşlar.
Apandisit komplikasyonlarına geldik arkadaşlar. Bunları tek tek sordular. Bunları da bileceğiz. Ne olabilir? Apandisit gider, perfore olabilir. Perforasyon en sık gördüğümüz apandisit komplikasyonlarıdır. Özellikle çocuklarda, yaşlılarda ve immün süpresiflerde bu perforasyon olayı daha sık görülür. Zaten çocuklarda ve yaşlılarda immün sistem daha baskılanmıştır. Kısaca bir kişide immün süpresyon varsa burada apandisit perforasyonu daha sık görülür diyebiliriz arkadaşlar. Peki yaygın peritonit, eğer bu perfore içerik bütün batına yayılırsa buna jeneralize peritonit ya da yaygın peritonit denir. Bu da apandisitin bir komplikasyonudur. Plastron nasıl olur arkadaşlar? Bakın, hastada akut apandisit oldu. Özellikle immün sistemi normal çalışan hastalarda bazen omentum ve çevre dokular bu enflamasyonu sınırlamaya çalışır. Gelir dokular apandisite yapışır ve orada bir kitlevari bir oluşuma neden olur arkadaşlar. Eğer muayenede apandisit düşündüğüm bir hastanın muayenesinde sağ alt kadranda benim elime kitle geliyorsa aklıma plastron apandisit gelecek ve mutlaka ama mutlaka hastaya tomografi çekmem lazım. Plastron apandisit tanısını ben tomografiyle koyuyorum arkadaşlar. Komplikasyon gelişmemiş plastron apandisitleri ise hemen ameliyata almıyorum. IV sıvı tedavisi ve antibiyotik ile takip alıyorum arkadaşlar. Ve hastalara 6-8 hafta sonra bu inflamasyon dağıldıktan, o bölgedeki organlar omentum dağıldıktan sonra, apendiksi rahat bıraktıktan sonra aralıklı apendektomi, interval apendektomi randevusu hastaya veriyorum. Önemli arkadaşlar. Peki diğer bir komplikasyonumuz periapendiküler apse. Apandisitin etrafında apse gelişmesi. Sağ alt kadranda yine bu da dolgunluk hissi verir. Muayenemde benim elime dolgunluk gelir. Dolayısıyla ne ile karışır? Plastron ile karışır. Ayırıcı tanıyı mutlaka tomografi ile yapmam gerekir. Burada eğer yaygın peritonit gelişmemişse, bu periapendiküler apse komplike olmamışsa batın içi kateterle onu ben drene ediyorum ve antibiyotik tedavisi yapıyorum arkadaşlar. Buna da yine tıpkı plastronda olduğu gibi sonrasında interval apendektomi randevusu veriyorum, planlıyorum arkadaşlar. En son komplikasyonumuz çok nadir görülen ama çok mortal bir komplikasyon, portal venin tromboflebiti, pileflebit. Bu çok nadir görülür ancak çok mortaldir, mutlaka bileceğiz. Burada ağrı sağ alt kadrandan sağ üst kadrana doğru yerleşir. Tabii ki sarılık ortaya çıkar ve ateş çok çok yüksektir arkadaşlar. Tedavisi nedir akut apandisitin? Komplike olmamış apandisitin tedavisi her zaman cerrahidir. Acil apendektomidir arkadaşlar. Postoperatif burada en sık komplikasyonumuz cerrahi alan enfeksiyondur. Apendektomi sonrası eğer vaka komplike değilse antibiyotik tedavisine gerek yoktur. Fakat ben perfore apandisit ameliyatı yaptıysam, komplike bir apandisit ameliyatı yaptıysam en az hastaya 3 gün antibiyotik tedavisi yapmalıyım. Bunu da sordular. Bir gün değil, bir gün antibiyotik tedavisi yetmez perfore apandisit ameliyatı yaptıysam en az 3 gün antibiyotik Antibiyotik tedavisine almam lazım hastayı, önemli. Peki gebelikte akut apandisitte ne yapacağım arkadaşlar? Bakın bu önemli çünkü gebelerde en sık görülen obstetrik dışı acil gebelerde akut apandisittir arkadaşlar. Erken doğum ve fetal kayıp riski mevcuttur bu gebelerde ve lökositoz bunlarda güvenilir değildir. Çünkü zaten gebelikte fizyolojik olarak lökosit yükselir arkadaşlar. Burada tanıyı nasıl koyacağım? Tomografi tabii ki çekemem gebeye. Ultrason ve MR'la gebelikte akut apandisit tanısını koyuyorum arkadaşlar. Peki Crohn hastalarında apandisit görürsem nasıl yaklaşacağım? Bu soruldu, önemli. Eğer hastada apandisit mevcutsa eş zamanlı olarak Crohn tanısı koyduysam ve çekum tutulumu varsa, çekum sağlam değilse hastaya ne yapıyorum? Apendektomi yetmez çünkü orada net bir enflamasyon var. Apendektomi ile beraber çekum rezeksiyonu mutlaka eklemem gerekir. Çünkü apendektomi yaparsam oradan güdük atar ve bağırsak içeriği batın içine yayılır. Hiç istemediğim bir olgu özellikle Crohn hastalarında. Peki ameliyata girdim. Apandisit var. Hasta Crohn hastası fakat çekum sağlam. Çekum tutulmamış. O zaman ne yapıyorum? Apendektomi yapıyorum. Bu da yeterli. Peki yine apandisit ön tanısıyla girdim. Apandisit yok. Apandisit sağlam. Fakat hastada Crohn tanısı koydum ama çekum da sağlam. O zaman ne yapıyorum? Bu hasta tekrar akut apandisit ön tanısıyla gelip ameliyat olmasın diye hazır çekum da sağlamken apendektomiyi mutlaka yapıyorum arkadaşlar. Peki yine apandisit ön tanısıyla Crohn hastanın ameliyatına girdim. Apendiks sağlam, apandisit yok. Hastaya Crohn tanısı koydum ameliyat esnasında ve çekumda enflame. O zaman ne yapıyorum? Hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü apendiks sağlam, çekumda enflame. Peki güdük apandisit diye bir olgumuz var. Bu ne demek? Ben apendektomiyi yaptım fakat bütün o apendiks dokusunu alamadım. Geriye bir apendiks güdüğü, apendiks dokusu bıraktım. İşte bu güdük 5 mm'den uzun, uzun bırakılırsa geriye kalan doku da zaten apendiks dokusu. Ne ihtimali var? Apandisit olma ihtimali var. Biz buna güdük apandisit adını veriyoruz. Bunun da tedavisi yeniden ameliyatla o güdüğü de eksize etmek, yeniden cerrahi yani. Peki apendiks tümörlerine geldik. Karsinoid tümör arkadaşlar GİS'te en sık yerleştiği organ neydi? Apendiksti air. Appendix, ileum, rectum sırasıyla en sık GİS'te yerleştiği organ appendix karsinoidlerin. Peki appendix'te en sık gelişen malignite ise yine karsinoiddir arkadaşlar. Bunu da sordular, önemli. Genelde bu karsinoid appendix'in uç kısmına yerleşir ve bütün karsinoid tümörlerde olduğu gibi burada da kromogranin A düzeyi yüksektir arkadaşlar.
Bakın bu apendiks karsinoidlerine genelde ameliyat sonrası patoloji raporunda tanı koyulur. Apandisit ön tanısıyla hastanın ameliyatına girersiniz. Orada bir elinize kitle gelir. Allah Allah bu tümör olmasın dersiniz. Fakat yine apendektomi tabii ki yaparsınız. Ve ameliyat sonrası patoloji raporunda bunun karsinoid tümör olarak olduğunu görürsünüz. İşte bundan sonrası yaklaşımımız nasıl olacak? Eğer bu karsinoid tümör, apendiksteki karsinoid tümör 1 santimden küçükse yaptığımız apendektomi ameliyatı yeterli. Ek girişime gerek yok. Fakat karsinoid tümör 1 santim ila 2 santim arasındaysa ve apendiksin uç veya orta kısmındaysa, yani köke yakın değilse yine yaptığımız ameliyat yeterli, apendektomi yeterli, ek girişime gerek yok. Fakat 1 santim ile 2 santim arasında yine bu karsinoid tümör ama kök kısmındaysa ya da mezoapendikse invazyon yapmışsa ya da etrafta büyümüş lenf nodları varsa, lenf nodları pozitifse o zaman apendektomi yetmez. Sağ hemikolektomiyi de hastanın ameliyatına eklemem gerekir sonrasında. Peki bu karsinoid tümör 2 santimden büyükse yine ne olursa olsun sağ hemikolektomi de yapmam gerekir. Apendiks tümörleri sadece tabii apendikste karsinoid tümör görülmez. Adenokarsinom da görülebilir. Bunlar 3 çeşittir arkadaşlar. Müsinöz adenokarsinom, kolonik adenokarsinom ya da adenokarsinoid de olabilir. Bakın apendiksin müsinöz adenokarsinomu, müsinöz neoplazma olan hastalarda periton yayılımı yapabilir. Biz bu olguya pseudomiksoma peritoni diyoruz ve bu en sık apendikste görülür. Bunu sordular, önemli. Peki sadece apendiks kanserlerinde mi görülür? Hayır. Mide, over, pankreas ve kolorektal kanserlerde de görülür. Fakat bir soruda pseudomiksoma peritoni diyorsa aklımıza direkt apendiks neoplazmı gelecek, önemli.